Herkese merhabalar. En son bu ayağımızı örmüştük arkadaşlar. Devam edelim isterseniz. Görüyorsunuz, hatırlıyorsunuz. Şurada bırakmıştık. Bu şöyle göstereyim size. Şu şekilde sol ayağımız olacaktı. Bu da sağ ayağımız olacak arkadaşlar. Şimdi ben sağ ayağı da ördüm. Hemen size detaylarını da vereyim. Şimdi sol ayağı burada bırakıyoruz arkadaşlar. Sağ ayağı da buraya kadar geliyoruz. Şimdi bunu 20 sıra örmüştük. Bunu da ben 20 sıra ördüm. Şimdi birleştirmeye geçeceğiz ya. Onun için şuraya kadar gelelim. Tam ortada birleştireceğiz. İpimi koparmadım. Bakalım ortaya gelmiş mi? Şu şekilde tuttuğumuzda tam şurası ortası. Yine tekrar bir kontrol edelim. Yani buradan 3 tane zincir çekeceğim ve şuraya ipi kopardığım yerin hemen yanındaki ilmeğe hemen beraber yapalım bunu da. Şimdi 1, 2 ve 3. 3 tane zincirimi çektim. Şu şekilde görüyorsunuz. Buradan devam ediyorum arkadaşlar. Birleştirdim. Şimdi burada yapacağım işlem şu. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Bakın. Birleştirdikten sonra birleştirdiğimi saymıyorum. Ondan sonra 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Bir tane arttırma yapıyorum arkadaşlar. Aynı sık iğnenin içine 2 tane sık iğne yaparak arttırmamı yaptım. Bir tane tek ve tekrar bir arttırma daha yapıyorum. Bu ikinci arttırmam. Yine hemen yanına tek ve bir yanına bir arttırma daha yapıyorum. Evet, bu arttırmamı da yaptım burada. Şimdi burada toplamda 3 tane arttırma yapmış oldum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir çıkıntı oluşacak. Devam ediyorum diğer tarafa gelene kadar.
Şu şekilde görüyorsunuz zaten. Şuraya kadar bakın arkadaşlar tam ortalıyorum. Şuraya kadar örelim, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi şurada arttırmamı yaptım. Düz bir şekilde öre öre. Burada arada 3 tane zincirle birleştirmiştik ya. Oraya da 3 tane sık iğne yaptım. Devam ettim. Buraya kadar geldim. Şimdi buradaki arttırmamızı yapacağız. Onu da nasıl yapacağız hemen göstereyim. Şimdi şurada ne yapmıştık? Birleştirmiştik. Birleştirdikten sonra 3 tane sık iğne yapmıştık. Burada da aynı şekilde sayacağız. Bakın burası birleştiği yer 1, 2, 3. Bir tane buraya, bir tane tek yapacağız. Bir tane buraya çift yapacağız. Buraya tek ve buraya çift. Şimdi ilk çiftimi yapıyorum. 3 tane arttırmamız var bu bacakta da. İlk arttırmamı burada yapıyorum. Bu birinci arttırmam. Hemen yanına tek. Bu ikinci arttırmam. Tekrar yanına tek. Bu da üçüncü arttırmam arkadaşlar. Şimdi sıra başına kadar örüyorum. 1, 2 ve 3. Evet. Şöyle görüyorsunuz, birleştiği yere geldim. Burada da ön tarafta da yaptığımız gibi ilmeğin 3 tane zincir çekmiştik ya burada. 3 tane zincirle birleştirmiştik. Onun tek katını alarak 3 tane sık iğne de buraya yaptım. Ve hemen sıra başına geldim. Burası sıra başımız arkadaşlar. İstiyorsanız şuraya bir tane işaret koyalım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi hemen göstereyim. İşaretimi buraya bıraktım. Arttırmalarımız burada. Buradan sonra yapacağımız işlem 8 sıra. 8 sıra boyunca hiç arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde yukarı doğru öreceğiz arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. Şuradaki ilmek sayım, toplam ilmek sayım 53. Burada tam olarak 53 tane sık iğnemiz var. Bir eksik bir fazla hiç fark etmez. Çok büyük değişiklik olmayacaktır tarifte. Hani ona takılmayın diye söylüyorum. Şimdi 8 sıra düz bir şekilde örelim, sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki işaretten itibaren yukarı doğru 8 sıra ördüm. Buradan sonra yapacağımız işlem de şu. Hemen onu da göstereyim. Bakın şurada arttırmalar yapmıştık ya. Evet, şurada. Şuralarda 1, 2 ve 3. İlk sırada yaptığımız arttırmaları şimdi eksiltiyoruz arkadaşlar. Bunu da nasıl yapacağız? Mesela ilk arttırmayı şurada yapmışız. Bunu takip ediyorum. Tam buraya denk geliyor. Bunu buradan eksiltelim. Eksiltmeyi de hemen tekrar göstereyim bilmeyen arkadaşlar için. Birinci ve ikinci ilmeğin ön katlarını alıp tek seferde örüyoruz arkadaşlar. Buna eksiltme diyoruz. Şimdi bir tane sık iğne yaptım hemen yan tarafına ve burada ikinci eksiltmemi yapacağım. İkinci eksiltmemi yaptım. Bir sık iğne daha yapıyorum. Ve üçüncü eksiltmemi yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu da üçüncü eksiltmemizdi. Görüyorsunuz şu şekilde oldu. Şimdi şuraya kadar, diğer yan tarafa kadar örelim. Sonra oradaki eksiltmeleri de yapalım beraber. Evet arkadaşlar, şimdi bu taraftaki başa geldim. Buradaki eksiltmelerimi de yapıyorum. Bunu da nasıl yapıyorum? Bakın arttırmalar şurada görünüyor. Gördüğünüz gibi şuralarda arttırmalarımız görünüyor. Şimdi ilk eksiltmemi şuradan yapıyorum. Bakın. Tam buraya denk geliyor. Birinci eksiltmemi buradan yapıyorum. Hemen yan tarafına bir sık iğne. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Tekrar yan tarafına bir sık iğne. Ve üçüncü eksiltmemi de yapıyorum. Evet arkadaşlar, buradaki eksiltmelerimiz bu kadardı. Hemen şimdi sıra başına gelelim. Sıra başımızda görüyorsunuz şurası. Bakalım hemen. Şu şekilde yavaş yavaş artık doldurmaya da başlayabilirsiniz. İşaretimi alıyorum buradan. Evet, eksiltmeleri yaptıktan sonra kalan ilmek sayımız 47 arkadaşlar. 47 tane sık iğne kaldı. Şimdi iki sıra daha düz örelim. Hemen işaretimi buraya koyuyorum. Buradaki eksiltmelerden sonra iki sıra daha arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Sonra devam edelim arkadaşlar.
Şimdi iki sırayı ördüm arkadaşlar işaretten itibaren. Burada da yapacağımız işlem şudur. Bir eksilt, 10 tane ör. Yani 10 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane sık iğne yaptım. Bir tane eksiltiyorum. Birinci ve ikinci ilmeğin ön katlarını aldım. Tek seferde ördüm. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bir eksiltme daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi burada bir eksiltme daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi sıra başına geldiğimde son 9 saydım. Zaten şurada başlarken ilk eksiltmemi yapmıştım. Bakın şurada eksiltme yapmıştım. Şuna da düşünürsek burası da 10 tane yaptı zaten.
Evet, bu şekilde yaptıktan sonra burada kalan ilmek sayımız 43 olması gerekiyor arkadaşlar. Ama az önce de söylediğim gibi bir eksik bir fazla çok tarifi değiştirmeyecektir. Ona takılmayın lütfen. Şimdi yapacağımız işlem de şu. Bir sıra daha düz bir şekilde öreceğiz. Sonra pembe ipe geçeceğiz arkadaşlar. Yani şuradan alayım işaretimi. Sıra başına koyalım işaretimizi. Bir taraftan notlarımı da kontrol ediyorum ki yanlış bilgi vermeyeyim size. Evet, işaretimi buraya koydum. Tekrardan öre öre geleceğim ve buraya. Ondan sonra pembe ipe geçiyoruz arkadaşlar artık. Evet arkadaşlar, şimdi bir sıra ördüm. İşaretime geri geldim. Yani sıra başına geri geldim. Burada yapacağım işlem şuydu. Pardon, hemen göstereyim size de. Pembe ipe geçiyoruz artık. Geçişleri de şöyle yapıyorduk arkadaşlar, bakın. Tığımı buraya batırıyorum. Ama ilmeğimi pembe ile alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir zincir çekiyorum. Sabitliyorum buraya. Aynı yere ve örmeye devam ediyorum. Artık şuradaki işarete ihtiyacımız kalmadı. Şu şekilde öreceğiz bunu. Ten rengi ipimi de kesiyorum bu arada. Onunla da işimiz bitti şu an. Yani biz şu anda nereye yapıyoruz arkadaşlar? Şuradayız. Gövdeye geçtik artık, bakın. Elbisenin şurasını görüyorsunuz. Burada bir geçiş var. Biz tam olarak oradayız. Şimdi yukarı doğru öreceğiz. Hemen onu size söyleyeyim. Pembe iple hiç arttırma eksiltme yapmadan 14 sıra boyunca öreceğiz. Sonra eksiltmelerimiz var. Onları yapacağız. Şöyle bakın. Düz bir şekilde şöyle yukarı doğru düz bir şekilde örelim arkadaşlar. Tekrar notumu kontrol ediyorum. Evet, tam olarak 14 sıra boyunca hiç arttırma eksiltme yapmadan örelim. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi 14 sıra düz bir şekilde ördük. Buradaki ilk eksiltmemizi yapalım. Bir taraftan da dolduruyorum gördüğünüz gibi. Buradaki eksiltmelerimizi de şu şekilde yapacağız. İlk eksiltmemi önce yapayım. 9 tane sık iğne yapacağız. 1 eksilteceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi tekrar bir eksiltme yapıyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine bir eksiltme daha yapıyorum. Ve devam ediyorum yine. Sıra başına kadar bu şekilde devam edelim. Şuraya kadar bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Sonra devam edeceğiz. Şimdi sıra başına kadar 9 tek 1 eksilt, 9 tek 1 eksilt, 9 tek 1 eksilt şeklinde geldim. Buradan sonra şuraya da işaretimi koydum. İşaretten itibaren 2 sıra düz bir şekilde örelim. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, işaretten itibaren 2 sıra ördüm. Şimdi buradaki eksiltmelerimi yapıyorum. İlk eksiltmemi yaptım. Sonrasında 8 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve tekrar eksiltme yapacağım. Yani şöyle 8 tane sık iğne, bir tane eksilt, 8 sık iğne, bir tane eksilt yapa yapa yine sıra başına gelelim, devam edelim. Şimdi eksiltmelerimi yaptım. Tekrar sıra başına geldim. İşaretimi yukarı alıyorum. Evet. Şimdi düz bir şekilde arttırma eksiltme yapmadan bir sıra örelim. Sonra tekrar bir eksiltmemiz daha var. Şimdi bir sıra ördüm. Tekrar sıra başına geldim. Buradaki eksiltmemiz de şu şekilde. Hemen ilk eksiltmemi yapayım önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi 7 tane sık iğne yaptım. Bir tane eksiltme yapıyorum. Burası da bu şekilde arkadaşlar. 7 tane sık iğne, bir tane eksilt. 7 sık iğne, 1 eksilt. 7 sık iğne, 1 eksilt şeklinde yine şuraya sıra başına kadar örelim. Sonra kolları ekleyeceğiz artık. Evet arkadaşlar, şimdi son eksiltmelerimi de yaptım. 7 sık iğne yaptım. 1 eksilt, 7 sık iğne, 1 eksilt şeklinde. Şimdi kolları ekleyeceğiz. Onun için de işaretlerimi hazırladım. Bakın şu şekilde tam ortalayarak katladım ve buralara kollar eklenecek şimdi. Onu da beraber yapalım. Hemen kontrol edeyim. Şu şekilde gelecek. Bakalım kolları 7 sık iğne ile bitirmiştik ya. 3 bu tarafa, 3 bu tarafa düşecek arkadaşlar. 1, 2, 3. Bir tane daha örüyorum. Ve artık kolumu eklemeye başlıyorum buraya. Şu şekilde önce bu taraftan aldım. Evet. Şimdi ikinciyi aldım. Bir tane de gövdeden alıyorum. Üçüncüyü alıyorum şimdi. Tam işaret ortaya denk gelmeli. Şimdi işareti buradan alayım. Engellemesin bizi. Dördüncüyü de ekledim. Beşinci ilmeğimi ekledim. Şimdi altıncı ilmeğimi ekledim. Ve yedinci ilmeğimi de ekledim arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa doğru örelim. Orayı da beraber ekleyelim isterseniz.
1, 2, 3. Evet, şimdi diğerini de ekleyebilirim. Birinciyi aldım hemen buradan. Birinciyi ekledim. İkinciyi ekledim. Üçüncüyü ekledim. İşaretimi alıyorum. Dördüncüyü ekledim. Beşinciyi ekledim. Altıncıyı ekledim. Ve son olarak yedinciyi de ekliyorum. Bunu da yaparken şöyle kalan ipi içeri alıyorum. Evet. Tamam. Bir sıra başına geleyim şimdi. Kontrol edelim sonra. Evet. Şu şekilde eklendi arkadaşlar. Şimdi ten rengi ipe geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi içini biraz daha doldurdum ben. Diğer ipime geçiyorum. Ten rengi ipe geçeceğiz burada. Yine geçişi aynı şekilde yapalım. Buradan ilmek kaydırıp alıyoruz. Şimdi bir sık iğne yapalım. Aynı yere tekrardan sık iğne yaptım. Bu ipleri de beraber ördüm ki hani şu şekilde görüyorsunuz. Şimdi burada yapacağımız işlem de hemen notumu kontrol edeyim. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Bakıyorum hemen. Burada yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum.
Bir sık iğne, bir tane eksiltme. Yine aynı şekilde bir sık iğne, hemen yan tarafına bir tane eksiltme. Evet, devam edelim. Bir sık iğne, bir tane eksiltme, bir sık iğne, bir eksiltme, bir sık iğne, bir tane eksiltme, bir sık iğne, bir tane eksiltme. Yani bir tek bir eksilt şeklinde sıra başına kadar örüyorum böyle. Şimdi tekrar eksiltme yapıyorum. Bir sık iğne, bir tane eksiltme. Evet, sıra başına geldim. Buradaki ipimi kesiyorum hemen. Pembe ipimi kestim arkadaşlar. Hemen sayıp kontrol ediyorum. Şimdi burada boyun kısmında 20 sık iğne kalması gerekiyordu. 21 kalmış. Ben bir tane daha eksiltiyorum o zaman. Evet, şimdi 20 tane kaldı. Şimdi de 4 sıra boyunca düz bir şekilde boyun örüyoruz arkadaşlar. Yani şuradaki hariç ilk yaptık ya, bir sık iğne bir eksilt yaptık ya, o hariç 4 tane daha, yani düz bir şekilde öreceğiz. 4 sıra daha düz bir şekilde öreceğiz. Örelim. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi göstereyim size de. Dediğim gibi 1, 2, 3, 4 sıra ördüm boyun kısmını. Burası 20 sık iğneden oluşuyor. İpimi şimdi biraz uzun keseceğim. Çünkü kafayı dikerken buradaki ipe ihtiyacım olacak. Şunu da söyleyeyim.
Dördüncü sırayı ördükten sonra buraya geldim arkadaşlar. Bakın. Sıra başına geldim. Burada da ilmek kaydırdım ve bir zincir çekip bitirdim. İpimi kestim. Şu şekilde bununla artık boynu dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle görebiliyorsunuz sanırım. Bebeğimizin gövdesi bu şekilde. Bir sonraki videoda da elbisenin etek kısmını göstereceğim size. Şuradaki işlemesini göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Gövde videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan bir yer olursa yorum kısmında ya da Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.